Programın açılışında söylediğim gibi bugün Devrialem'de ilk durağımız İran. Türk nüfusun ülkede en fazla yaşadığı kent olan Urmiye'ye gideceğiz. Urmiye Gölü ile Türkiye sınırı arasında yer alan kent kendi adıyla anılan ovada kurulu. Geçmişten bugüne Türkler tarafından Urumiye olarak anılan kentte bulunan dünyanın en büyük ikinci tuz gölü Urmiye Gölü bugün kuruma tehlikesiyle karşı karşıya.
Türk nüfusunun en fazla olduğu İran şehirlerinden birisi Urmiye. Urmiye Gölü ile Türkiye sınırı arasında yer alan şehir, kendi adıyla anılan ovada kurulu. Pek çok medeniyete ev sahipliği yapan şehir, tarih boyunca Urmiya, Ormi, Urumi ve Urumiye olarak anıldı. Şehrin geçmişten bugüne Türkler tarafından anılan ismi ise Urumiye. Geçmiş dönemlerde bahçeleriyle ünlü Urmiye yeşil alanlarıyla dikkat çekiyor. Urmiye şehri İran'ın en büyük tuz gölüne de ev sahipliği yapıyor. Dünyanın en büyük ikinci tuz gölü olarak da bilinen Urmiye Gölü bugün kuruma tehlikesi yaşıyor.
Arkamda Urmiye Gölü'nü görüyorsunuz. Ancak bu kısmına göl diyemiyorum çünkü bu kısmı kurumuş durumda. İşte Urmiye Gölü'nün tamamının kurumasından korkuluyor. Çünkü burası tuzlu bir göl ve eğer kurursa tüm bölgenin iklimine de etki edecek. İşte bundan dolayı özellikle bölge halkı bu gölün kurumasına engel olmasını istiyor.
Son on yılda büyük oranda suları çekilen göl, bugün bölgenin iklimini etkilemesi nedeniyle tehdit oluşturuyor.
Az önce Urmiye Gölü'nün kuru olan kısımlarını görmüştünüz. Şu an ise suyla kaplı alanları görüyoruz. Ancak rengine dikkat ederseniz buralar kırmızı renkte çünkü suyu azaldı ve ondan dolayı da bu gölün rengi değişti.
Ziyaretçiler artık uçsuz bucaksız Urmiye Gölü'nü uzaktan izlemekle yetiniyor. Karadaki arabalı vapursa fotoğraf çektirmek isteyenler için bir manzara görevi görüyor. Bölgeye gezi düzenleyen gazeteciler göl için çalışmaların geciktiğini vurguluyor.
نوشدارو پس از مرگ سهراب.
Urmiye Gölü'nün bugünkü hali on sene önce başlayan bir süreç. Çiftçilerin su kuyularına etkisi ve üzerinde kurulan köprünün göle olumsuz sonuçları var. Bir de ekosistem değişikliklerinin etkisiyle göl kurudu. İlk başlarda kimse bunu önemsemedi ya da dikkate almadı. Aradan geçen yıllarla gölün daha da kötüye gitmesiyle çalışmalar başladı. Milyarlar sarf ederek şimdi gölün suyunu birkaç santim yukarı çekmeye çalışıyorlar. Edindiğimiz bilgiye göre su birkaç santim yükselmiş. Umarız eski haline kavuşur.
متاسفانه به این موضوع که توجهی نشد.
Urmiyeliler yetkililerin dikkatini çekmek için göl kenarında çeşitli etkinlikler düzenliyor.
دلیل اجرای پروژه های ما این با
Bizim projelerimizin sebebi Urmiye Gölü'nün suyunun azalması. Buna dikkat çekmek istiyoruz. Etkinliği düzenlememizin nedeni çocuklarımız göl suyunun çekildiğini fark etsin. Bir de etkinlik kapsamında suyun yanlış kullanımını da anlatıyoruz. Suyu doğru kullanmayı öğretiyoruz.
کارهای بازیافتی کاردستی درست می‌کنن و امتیاز بیشتری می‌گیرن.
Halk hem bölgedeki iklim dengesinin değişmemesi hem de çocukların bundan sonra uçurtmalarını uçurabilmeleri için gölün yaşatılmasını istiyor. Bölgeye hayat veren gölün yeniden eski haline kavuşması ise uzun bir süreci işaret ediyor.